Hepinize tekrardan bir Mobile Legends Bang Bang oyununa hep tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Akş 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 akş. Kendi alkış efektimi bile yedim yapıyorum. Her neyse. Arkadaşlar bugün çok iyi versus rakipler hangi ülkeydi onu unuttum. Onlarla versus atıyoruz. Bakalım kim alacak. Daha deminki videoda da kim oynamıştım. Bayağı da iyi oynadım. Takımım yüzünden kaybettiniz. Ama da izlemediyseniz kanalımdan bakıp izleyebilirsiniz. Her neyse, maç başlayınca görüşürüz. Evet arkadaşlar, başladı ve döndüm.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu. Geri çekil.
Şöyle şuraya Veil bana çıkmış.
İmparatorluğun taze havasını içime çekiyorum.
Şunları arkadaşlar şöyle keselim. <coughs> Hayır. Bak, bunu açarım. Bir de ilhamı basarım, adam olacağım. İlhamı açtım. Tamam. Veil adam ol. Ama çiçek diyecek bir hediyem var. Çok güzel dikkat attın kanka, ben gidiyorum. Görüşürüz. Oha.
Kaplumbağa yakında dirilecek.
Desteğe ihtiyacım var beyler. Ama Mia iki level.
Takım arkadaşın katledildi.
Ya f- Oğlum nasıl olmuyor bana o kadar fazla oluyor?
Takım arkadaşın katledildi.
Oğlum neden internet bu kadar kötü? İnternet çok kötü. İnternet çok kötü. İnternet gibi. İki saattir kaçıyorum kaçıyorum kaçılmıyor ya. Bu internetin ben. Ne yapıyorsunuz internette? dört milyon kişi P U B G mi oynuyorsunuz ya? Of ya. Yakın mıyım? Tuttu.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Ya katlettim sandım ya.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan.
Layla tek atacak bize ondan sonra çok sıkıntı. Helcurt koş.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. İkide iki attı. Saldır. Bir düşmanı katlet. Takımın kaplumbağayı katletti.
G G. Layla.
Kuleniz yıkıldı. Toplan.
Üste git, gitsene her kurt. Her kurt var ya.
Düşman seri katile bağladı. Kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi. Kuleniz yıkıldı.
Tamam. Hayır, hayır, hayır.
Buraya kadar.
Hayır. Sorry.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
beş iki üç gidiyor Whale. Helcurt bayağı iyi level kasmış yani, adam istese oynar. Level'ın babasını kazmış adam. Kanka geldim. Bir yandan da şu. Hadi kanka dal. Dal.
Seri katil. Buraya kadar. Toplan.
Adamdaki cana bak, hayır.
Anında kaçacaklar. Takım arkadaşın katledildi.
Zayıflar anında kaçacaklar. Kanka gel, dal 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 dal.
Seri katil. Geri çekil.
Helal, birini kestik.
Takımın bir kule yıktı.
Hadi. Oha tuttu. Hayır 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 hayır. Oha ne vurdun sen? Adam ol lan şimdi.
Buraya kadar. Kana susamış. İkide iki. İkide iki. Takımın bir kule yıktı.
Rakip katledildi ama.
Takımın bir kule yıktı.
Lord'a gelseler.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı.
Lord'u çaldırmayalım. Çaldılar ya. Çaldılar. Kanka Lord'u çaldırma. Lord'u çaldırma.
Düşman lordu katletti.
Çaldı ya.
Kuleniz yıkıldı.
Ölümsüzlük lazım. Oğlum ya. Bu el kimiyle kötü oynadım. El kurt da kötü oynadı. Üstten Lord'u çağırmışlar. Bum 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 bum. Ya. Çüş, sen nasıl o kadar vurdun bana? Heh, kestik. Lord sayesinde bir kule aldılar. Ben bu çalmaz mıyım?
Üst kuleniz saldırı altında. Katledildi. Buraya kadar.
Verin ya, verin.
Kuleniz yıkıldı.
Her kurt kadar level olan yok yani.
Baba, <laughs> şu ahmaklara bak.
Bu internetin ya. Gitmiyor. Ya. Ya.
Takımın bir kule yıktı.
Ben çalacağım ki artık bunları. Görürsün sen.
Takım arkadaşın kat düşman katledildi. Düşman kana doymuyor. Üssünüz saldırı altında. Üssünüz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi.
<laughs> Adamın hıza bak. Oha ya. Oğlum nasıl çüş kol altı kesiyorlar bir de. Teslim ol kardeşim, ol ol ya. Ol. Sur verdik arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.